Komiserim. Bir şey çıkmış mı parmak izlerinden? Vallahi ne zarftan ne de kartpostaldan herhangi bir parmak izine ulaşılamamış. Nasıl oluyorsa. Komiserim, ne bu şimdi? Unutacağım bir şey. Neyi? Tamam. Ahmet'e gel. Tamamdır. Komiserim, bir olay var. Ne? Nedir? Huaf bir şey. Taksim İlk Yardım'ın önüne bir kamyon bırakmışlar. İçinde 20 tane adam. Nasıl adam? Hepsi yaralı beş ağır. Allah Allah. O ne demek ya? Kamyon dolusu adam bırakmak ne ya ağacın önünde. İşin daha da garip kısmı adamların hepsi çıplak elle dövülmüş. Vay. Vay vay vay. Kimmiş bu baba yiğit, Ha? 20 kişiyi çıplak elle döven. Vallahi komiserim kamyonun şoförü falan yok. Araştırdım. Kamera kayıtlarında falan bir eşgale ulaşıldı. Hızla uzaklaşıyor. Peki kimmiş? Eski milli boksör Hakan Türkmen. Milli bir baksana Hakan Türkmen'e. Hakan Türkmen. 33 yaşında sporu bırakıyor. Aa baba babası da efsane boksörlerde. Cemil Türkmen mi? Evet komiserim Cemil Türkmen. Beşiktaş'ta bir boks salonu işletiyormuş. Oğlu da sürekli oraya takılıyor. Peki o zaman. Gidelim tanışalım bu baba Yiğit'le. Bu arada bu acilin önüne dökülen adamların Hı. hepsi ağır sabıka. Tamam. Volkan. Buyurun komiserim. Gel bir gidelim bu bok salonuna. Madem işi bize verdiler bir bildikleri var. Şunu bir al. Oo haşi onları adamın çenesini kırdı resmen. Ne güzel şeymiş ya. Vallahi Marmara'dan Karadeniz'e kadar büyük küçük ne kadar tekne varsa senin için çalıştı. Sırf böcekler için. Bunun içinde yok yok ha. Aferin. İyi hazırlanmışsın. Takdir ettim. Sen hani ben böyle benim yanım boş falan demiştin ya. Böyle karşında kalmayayım senin. Ya ben bilmiyorum ya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.